Hak verilmez alınır, zafer sokakta kazanılır. Birleşe birleşe kazanacağız.
Kimimiz işçiydik madenlerde, petrol ve kimya enstitülerinde, limanlarda, fabrikalardaydık. Kimimiz memurduk, öğretmendik, kimimiz tarladaydık, emeğimizle geçindik hep. Bizler emeklilere ısınmayı, ulaşımı, sağlığı, kültürel ve sosyal ihtiyaçları lüks gören bir zihniyete karşı burada bir aradayız. Meclis emeklilerin bayram ikramiyesini üç bin lira olarak belirledikten sonra tatile girdi. on altı milyonu aşkın emekli ve hak sahibinin sesine kulaklarını tıkayarak üç kuruşluk sözde artışa gönül rahatlığıyla el kaldıranlar, gönül rahatlığıyla dinlenmeye çekildiler. Her seçim dönemi öncesinde seçim yatırımı olarak önüne atılan üç kuruşluk müjdelere karnımız tok ve en az asgari ücret şeklinde ödenmesini istiyoruz. Emekli aylıklarının enflasyona değil milli gelire endeksli olmasını istiyoruz. En düşük emekli aylığının asgari ücret seviyesine çıkarılmasını istiyoruz. Emeklilikte intibak yasası çıkarılmasını istiyoruz. Emeklilerin sağlık hizmetlerinde ödedikleri katılım payının koşulsuz ve şartsız kaldırılmasını istiyoruz. Vermeyecekler ama biz alacağız.
Emekliyiz, haklıyız, kazanacağız.